Vallahi iyi yaptık abi. Amcayı da özlemiştik. Görmeniz iyi oldu. Bir hoş geldiğine gidek ya. Oo oh, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya zahmet ettiniz ama ha. Aslanlarım benim. Yok estağfurullah. Ne zahmet amca? Hele buyurun buyurun. Oturun. Ee, amcam benim ya. Ne var ne yok. Nasıl geçti yolculuğu? Vallahi yeğenim. Çok güzel geçti. Çok rahat geldik. Ömrümde böyle güzel bir yolculuk görmedim. Maşallah amcam maşallah. Biz yolda kaza falan var diye duyduk da demek ki bir şey yok o zaman. Yok oğlum yok korkmayın çok da bir şey yok. Sadece bizim gelirken arabamı saklattı. İşte kişi öldü birkaç tane yaralı var. Nasıl yani ya? kaza mı oldu? Yok abi yok çok merak etme korkma ya. 3-5 ölü onun yaralı var. Amcam sen, sen ne diyorsun sen ölü var diyorsun amcam. Korkma yeğenim niye böyle kekeledin? Çok şükür amcam ya sende bir şey yok ya. Amca halam nasıl? İyi iyi durumu iyi çok güzel. Ya amcam güzel diyorsun da ben 5 defa aradım telefonuma cevap vermedi çok da önemli değil. Ev evet, 8. katlı biliyorum. Balkondan düştü. Şu an yoğun bakımda. Çok da bir şey yok ya. Yoğun bakımdasın diyor. Hiçbir şey yok diyorsun. Buraya attı sende ne böyle ya? Allah Allah! Abim sen de kalp ver biraz sakin ol, rahat ol. Doktora dedi ki ölebilir ama gene bir şey yok. Sakin ol. Ölebilir mi? Ölebilir mi dedin sen? Yani doktor ölebilir dedi de sen sakin ol. Niye kekeliyorsun, Rahat ol. Amca hatırlar mısın? Bizim çok güzel bahçeli bir evimiz vardı. Bahçesinde böyle tavukları falan geziyordu. Ne durumda o ev şu anda? İyi iyi, iyi durumda. Yalnızca geçen bir yangın olduğunda ev kül olduydu. Nasıl yani? Ev kül mü oldu? Aman yem cana gelmesin. He kül oldu gitti ya. Geç kaldı ayı ondan. Lan kül oldu diyorsun. İçinde altında paralar vardı. O ne oldu peki? Yok abim tanışsam da. Ama onlar da yandı. Ne? Nasıl o oldu? Onlar da mı yandı? Oğlum sen ne geliyorsun? Bir sakin ol, bir rahat ol. Amca bir şey daha soracağım da korkuyorum vallahi. Aman niye korkun yeğenim sor. Amca bizim bir atımız vardı. O ne durumda? İyi mi? At iyi durumda İyi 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 de geçen sene amcan ısırınca hayvanı alıp telef ettiler. Allah cezanı vermesin. Bu kadar başına olaylar geldi. Ne kadar rahatsın. Benim karnım sıkışıyor burada ya. Abim. Sakin ol abim. Bir şey olmaz. Ya amcam bir şey soracağım da vallahi korkuyorum. Sen İstanbul'a niye gittin? Aman oğlum ne gideceğim. Gittiğimde haber geldi. Bizim oğlan kaza geçmiş. Onun da iki ayağını kesmişler. <laughs> Biraz sakin olur musun yani? Sana dilim tutul, dönmüyor ha. Ya amca bir şey daha soracağım da korkuyorum sormaya. Bizim o nişan işini ne yaptınız? Konuştunuz mu kızın ailesiyle? Konuştu konuştu. Sıkıntı yok. Ee, öyle iyi. Ya amca senin maşallah dediğin 3 gün yaşıyor ama e, ne oldu sonuç? Verdiler mi kızı? Bir sıkıntı yok. Kızı vermeye verdiler de. 30 tane cumhur altını istediler. 5 tane bilendik istediler. Trabzon seti istediler. Altın kemer istediler. Allah amca nasıl? Daha da diyor ki bir şey yok. Ne kadar rahatsın be. Eee amca sonra ne oldu? Ne yaptınız peki? Ya pek sıkıntı yok da kızın babası çok şey isteyince bizim yeğenler kızdı, sinirlendi. Tuttular kızın babasını. Zamanla aşağı attılar. Karakoluk olduk, tutanaktır falan. Ha, amca, ee, benim kaybabam öldü mü şimdi? Yok oğlum yok. Durumu çok iyi ama komada. Ya amca, iyi diyorsun. Adam komada diyorsun. Senin ağzın ne diyor? Aman yeğenim, Allah başka dert vermesin. Babasının olduğunu duyunca Kız da damla atladı. Ne? Kız da mı atladı? Aman yeğenim panik yapma. Bir şey yok bir şey yok. Sadece komada. Allah'ım ben ne yaşıyorum ya. İnşallah bu bir rüyadır. Biri bana biçimci katsın. Lan bu ne rahatlık be. Ne kadar serisin be. Tostlardan bile serisin be. Sen elime alır bak. Abim biraz rahat ol. Allah başka dert vermesin. <laughs> Aa abim bayıldı ambulans çağırın. Aman yerim 5 kişiyiz bir ölse 4 kişi kalır. Pek panik yapmayın. Lan ne biçim şey adamsın. Bana bayılma geldi. Aman abim sende de dörtlü kaldı üç kişi be. Allah'ım bir ambulans çağırsın ya babam da gitti. Aman yerim sakin ol çok çok ölür. Amca bak sana bir soru daha soracağım. Ne olur bak buna doğru cevap ver. Hacizi kaldırdın mı? Aman yerim Hacı kaldıramadık. Niye kaldıramadık? Hırsıza gel o parayı çal. Mal, mülk, tarla, ev, daire hep gitti. Aha mağanda bir şeyler oluyor. Aman amca. Sakin ol. Şimdi sana neler yapacağım? Aman yerim. Ne yapacaksın ki? Zaten sakinim. Aman <laughs> yerim sakin ol. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yine, yine mi lan?